Pringles orijinal on dokuz T L doksan beş kuruş. Lay's fırında dokuz T L doksan kuruş. Amigo tuzlu fıstık sekiz T L elli kuruş. Pastacı limonlu un kurabiyesi yirmi bir T L doksan beş kuruş. Amigo kabuklu yer fıstığı on beş T L doksan beş kuruş. Ülker Biskrem Ekstra dokuz T L doksan kuruş. Ülker çifte kavrulmuş pötibör bisküvi on dört T L elli kuruş. Amigo kızarmış yer fıstığı dokuz T L elli kuruş. Aldiva gofret beş T L elli kuruş. Anadolu Mutfağı kırmızı mercimek bir kilogram yirmi T L doksan beş kuruş. İçim kefir çeşitleri altı T L doksan kuruş. Balsa limonlu gazoz beş T L doksan kuruş. Red Bull yirmi dört T L doksan beş kuruş.